Herkese merhaba. Şimdi teknemle ilgili bir video çekecektim. Ee, aslında temizledikten hemen sonra çek çekecektim. Altını temizlemekten üstünü pek temiz, detaylı temizlemeye fırsatımız olmadı. Bir de karadaydı tekne. Dedim ki suda çekmek daha faydalı olur. Ee, denizdeki son günümde bununla ilgili bir video çekeceğim. Tekneyi detaylı tanıtacağım. Ee, mutlaka ölçülerini de soran olacaktır bazı yerlerin. Ee, metre de yanımda. Ölçülerini de alarak size detaylı bir bilgi vereceğim. Sizin de hani e, alacak olursanız ileride aklınızda bir fikir olur. Bir çekmeye e, önden e, arkaya doğru başlayacağım. İlk önce ön taraflarını çekeceğim. Ama e, bu güneşlenme bölümünü, e, çapa dolabını vesaire. Daha sonra arkaya doğru geçeceğim. Suyun içinden görünüşü, havadan görünüşü e, her yerden elimden geldiğince çekmeye başlayacağım. Önce e, çapa dolabının olduğu yeri çekiyor, göstereyim ben size. Bayağı derin, büyük. Bunun içinde aynı anda iki tane çapa vardı. Hem altı hem dört kiloluk çapalarım vardı. Ee, ikisini de buraya koymuştum. İkisini de alacak kadar büyük ve derin. Yani e, ip az olunca benim şu an çapa ipi biraz kısa. İleride onu biraz yüz metreye falan çıkartacağım. Denizde ip olması önemli. Şimdi güneşlenme bölümü bu şekilde. Yani size şu an belki gözünüze küçük geliyordur ama ben şimdi size ölçülerini de vereceğim onun. Ee, en uzun yerinden ölçüsü yüz kırk beş santim geliyor yaklaşık. Ortasından uzunluğuysa yaklaşık seksen beş santim civarı, seksen beş seksen altı santim civarı. Şimdi ben size yatarak da göstereyim ne kadar büyük. Şimdi ben yatarak da gösteriyorum size. Ee, şu şöyle göstereyim. Yani benim boyum bir seksen. Şu ayaklarımı uzatırsam, tabi sırtım şu an arkadaki demire dayalı. Uzatırsam bu şekilde, yani şöyle yani dizlerinizi kırarak enlemesine yatabilirsiniz. Yani burada iki kişi e, rahat oturabilir. Güneşlenebilir diyemiyorum ama oturabilir. Önden arka taraf nasıl görünüyor? Şöyle onu da göstereyim. Teknem bu arada biraz dağınık. Toparlayamadım. Ee, kusura bakmayın ondan dolayı. Şimdi bunlarda iki tip kar, e, korkuluk var. bin lira farklı. Yüksek tip, e, ön tarafı platformlu korkuluk alabiliyorsunuz. Bendeki alçak tip aslında belki kısmet olursa, ölmezsek seneye yüksek tip olanına çevirmeyi düşünüyorum. Hem daha güvenli hem daha şık gösteriyor.
Şimdi ön taraftan arkaya geçiş çok zor değil. Ee, burası yeterli. Hatta tente kapalıyken daha kolay. Hani tente açıkken e, şu aradan geçmeniz biraz e, bazen zorluyor ama hani kilo çok kilolu değilseniz sıkıntı değil. Rahat geçebiliyorsunuz. Burada havluyu gerdim. Biraz güneşi kapatsın diye. Şimdi kamera içi ölçülerinden bahsedeceğim size. Şu kameranın içinde göstereyim. Kameranın içi bu şekilde. Şurada da bir kapak var. Bu aç-, açılıyor tamamen. Üstünde güneş paneli olduğu için şu an kaldırmadım. Şimdi burada e, iki kişi çok rahat eder. Üç kişi de olabilir ama iki kişi için bence gayet yeterli. Ee, şimdi şöyle göstereyim ben size, şu uyku tulumunu kaldırayım. Şimdi şu ortadaki bu parça e, sabit bir parça değil. Bunun altında şöyle şunu kaldırıyorum. Bunun altında bir tane masa var. Bunu aynı içinde, kamera içinde masa olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu yükseliyor. Ee, onu tam kapattığınızda da e, yatak için bir platforma dönüşüyor ama yani bu tam biraz geride olduğu için e, normalde yattığınızda yani şuraya fazla baskı uyguluyor. Ben o yüzden araya şöyle bir takoz koydum, ayarladım marangozdan. Ya en azından hani e, masaya zarar vermesin ve orası çöküyor çünkü. Siz böyle yattığınızda yani belinizden aşağısı diyeyim buraya denk geliyor. Bu da ondan dolayı çöküyor. E, o taraf. O yüzden ona arka, alttan bir destek ayarladım. E, normalde iki gece bu, bu şekilde yatmıştım. E, daha sonra e, şu bölümden şöyle şu şekilde yattım. Kafamı oraya koyup bu şekilde yattım. Yani böyle daha çok rahat ettim. Yani bu altında sürekli oynuyor falan. Ayakları uzattığınız, uzattığınızda şuraya falan geliyor. Yani e, pek rahat edemedim o şekilde. Bu şey, bu gece daha çok rahat ettim. Şurada sağda ve solda iki pencere. Şurada bir dolap var. Yani içinde e, elektrik kabloları, tesisatları falan içinden geçiyor. Ben ilk yardım çantasını da bunun içine koydum. Şimdi kameranın ölçülerini size e, ölçerek göstereyim. Tam ortasından kapı eşiğine kadar olan yer bir seksen beş.
Burası. Enini de e, ölçtüm. En uzun yerinden bir seksen beş. Şu orta bölümden burası bir altmış. Uzun, e, en uzunluğu var. Şimdi bir de yüksekliğini ölçeyim ben. Ortadaki havuzdaki bir yerden de yüksekliği bir otuz. Kamera içi bu şekilde. Ee, şurada bir led aydınlatma var. Yani ben sağ şu bu ve bu tarafın şu alt taraflarına da aslında hani led aydınlatma olabilir mi diye düşündüm ama belki ileride yaparım. Kısmet olursa, ama şu an tek aydınlatma da bence içeriği aydınlatmak için fazlasıyla yeterli. Şimdi kokpit bölümüne e, göstereyim. Burada saat göstergesi, hız, devir ve e, trim göstergesi var. Burada on iki volt çakmaklık ve U S B girişi. Gaz kolu burada. Alt tarafta teyip var. Uzaktan kumandalı. Bluetooth'la bağlanabiliyorsunuz. Burada da switch panel var. Hidroforu açık unutmuşum, kapatıyorum. E, navigasyon ışığı, kabin ışığı, e, dışarıdaki iç aydınlatma. Bu e, U S B aktif hale getirmek için, sintine pompasını manuel devreye sokmak için, e, hidrofor çalıştırmak için, duş yani, teybi çalıştırmak için. Alttaki ne olduğunu çözemedim hala. Onu bilmiyorum. Şu siyah şey korna. Sol tarafta e, file var. File ıvır zıvır şeyleri koyabiliyorsunuz. Ayrıca şu üst tarafta e, yeterince geniş yani. Ufak tefek eşyalarınızı da oraya koyabiliyorsunuz. Şimdi solda bir koltuk var. Koltuk aynı şekilde katlanıyor bu şekilde, hani çok yer kaplamasın diye. İsterseniz komple söküp kabin içine de koyabilirsiniz. Bu tarafta da bir koltuk var. Kaptan koltuğu. Burada bardaklıklar var. Pek ihtiyacım olmadı şimdiye kadar. Ee, bardaklar beyaz olsa daha çok yakışırmış diye düşünüyorum ben tekneye ama e, şu gördüğünüzde basamak. Yani ön tarafa geçişin kolaylık sağlaması için. Ee, burada da şurada marin hoparlör, altında da iç aydınlatma sağ taraftaki. Aynı şekilde solda da var aynalarında.
Hemen şu altta sağda su gideri var. Ee, orayı temizleyemedim. İlk baştaki e, genleşen tıpalar var orada ama e, galiba buna göre küçüktü. Ben onun etrafını izola bantla sardım. Onun, o şekilde tam oturdu. Yoksa olmasına rağmen içeriye su alıyordu yani. Ee, üstünde iki üç kişi varken. Şöyle şık bir oturma koltuğu var arkada. Gayet rahat. Ee, Marine Bot da bu. Yani şuradan bitiyor ve şu arkaya doğru uzanıyor. Ya bunun aslında şöyle hafif bir kavisi dışarı olması nasıl bir kolaylık sağlıyor? Onu göstereceğim birazdan. Burada da aynı şekilde. Şimdi şu ortada bir tane katlanır masanız var. Masayı açıyorsunuz. Marine Boat'taysanız yani koltuk şur, e, oturduğunuz yer şurada bittiği için e, yani yarım oturmanız gerekiyor. Bunda en azından hani e, oturduğunuz alanı sırtınızı arkaya vererek rahatlıkla hani yemek yiyip bir şeyler içebiliyorsunuz. Ya tam oturuyorsunuz yani. Yani tam oturuyorsunuz, hani yarım olmuyor. O dizayn açısından e, ek bir güzellik katmış. Hani belki alanı biraz daraltıyor gibi görünebilir ama belki yirmi santim falan fark ediyor. Depolama alanı da biraz daha genişletmiş. Şurası su girişi. Ee, su deposu da motor havuzunun hemen altında. Saklama alanlarını göstereyim ben. Biraz dağınık, şimdiden kusura bakmayın. Burada akü var. İç tarafta hidrofor var. Ivır zıvırlar falan. Erzak. Şimdi sol tarafa bakalım. Sol tarafta da benzin deposu. Direkt benim benzin bidonu var. Burada başka bir şey yok. Otomatik sentine pompası cidar arasında bulunuyor. Yani göremiyorsunuz onu. Şunu şöyle geriden göstereyim. Arka havuzluk benim bulaşıklık ve çöplük olarak kullanıldığı için biraz kötü görünüyor. Onu göstereyim. Sol tarafta e, ışıklı bayrak direği var. Ama ben bayrağı buraya astım. Burada daha iyi. <clears throat> Normal navigasyon ışıklarını açtığınızda, yani gece borda iskele ışık fenerini yaktığınızda e, o da yanıyor. Şimdi arka Şu bölüm benim çok hoşuma gitti. Yani belki uzunluğu yirmi santim falandır. Hemen burada yanında da duş var. Ne gibi kolaylık sağlıyor? Denizden çıktığınızda yani bütün sular içeriye akmamış oluyor. Yani duş alacaksanız şu platformun üstüne duşunuzu alırsınız buradan. Hani şu platformun üstüne duşunuzu alırsınız. Aynı zamanda merdiven, yüzme merdiveni. Duşunu aldıktan sonra e, yani içeriye su akıtmadan geçebilirsiniz. Ha, inip binerken de güzel oluyor. Hani yandan tekne bordalama yaptığınızda bir yere inip binerken de kolaylık sağlıyor. Aynı şekilde sol tarafta da e, var bir dinlence ve aynı şekilde o platform o tarafta da var. Bence şık olmuş. Daha güzel görünüyor. Daha kullanışlı. Yalnız şu merdiven konusunda bir şey söyleyeyim. Yani merdiveni montaj yaparlarken e, düşünmedikleri bir konu. Direkt e, arkasında destek herhangi bir şey var mı diye bakmadan direkt fibere montalamış, montalamışlar. Yani ortadaki çeki demiri var. Yani e, ama çeki demiri e, arkası destekli. E, yani merdivenin olduğu yerler desteksiz olduğu için yani ileride şöyle bir sıkıntı çıkarabilirdi. Ben bunu karadayken fark ettim. E, üstüne yüklendiğinizde hani fiberin biraz esnediğini görüyorsunuz. Zaten onu fark edince ben arkasına baktım. Daha önceki teknemde kendim montaj yapmıştım e, platformu. E, baktım arkasında hiçbir şey yok, sadece fiber. Yani yük, yani denizden çıkarken de zaten bütün yük özellikle üstteki kollara biniyor. Ondan dolayı ben orada sanayide e, bir tane kalın saç kestirdim. Üst tarafın arkasına onu koyduk ona göre. E, bir de sadece vida yapmışlar. Ben onu e, karşılıklı pullu somunlu şekilde yaptım ki hani ileride e, asıldıkça e, gelmesin, yani esnemesin diye. Daha güvenli oldu bu şekilde. E, aynı şekilde e, diğer taraftaki platformda da aynı sorun var ama e, o bir tarafı sağlam, bir tarafı pek sağlam da değil. Ama pek onda o kadar bir risk göremedim. Bu taraf daha riskliydi. Umarım e, üreticiler bu montajı yaparken e, onun arkasına destek koymayı düşünürler bir dahakilerinde. Belki düşünmüşlerdir, bilmiyorum. Bu tekne ilk üretimlerden biri çünkü. Yani ufak bir konu gibi görünüyor ama hani denizde e, denizden çıkarken, sudan çıkarken onun fiber olan bağlantı yerinin sökülmesi ya da kırılması canınızı sıkabilir. Yani denize çıkmadan önce e, bunları kontrol edip çıkmak daha mantıklı. Ayrıca o e, kamera içindeki destek takozu da bence küçük ama önemli bir detay. Yani onu düşünün, onu yaparlarken onu pek düşünmemişler.
Yani ileride hani üreticinin de sizin de canınızın sıkılmaması için aslında küçük ama önemli bir detay. Teknenin genel ölçülerinden hiç bahsetmedim. Teknenin boyu dört doksan sekiz, eni iki yirmi beş. Ee, şimdi size şu arkadaki bölümün ölçülerini de çekeceğim. Ee, bakalım eni ve boyu ne kadarmış bu, e, arka bölümün. Arka bölümün en uzun yerinden, e, uzunluğu bir seksen. E, enine tabii bu ölçü. Şimdi boyunu ölçeceğim ben. E, boyuna da bir elli beş şu an ölçüsü. En uzun yerinden ölçüyorum bu arada. Yani tekneyi alırken benim, ee, en çok merak ettiğim, dikkat ettiğim konulardan biri dengesiydi. Önceki dört altmışa bir altmış beş bir teknem vardı. O bayağı dengesizdi. Şimdi bunu kendi, e, rakibiyle kıyaslayacak olursak diğer üretici firmayla bunun eni iki yirmi beş, onun iki on beş. on santim bu kadar fark ediyor mu? Evet, fark ediyor. Ben öbürkünde denedim çünkü denizde. Bunu da denedim. Bunu da özellikle denizde deneyerek aldım. Ee, bunda gerçekten hani onda iki kişininle yattığı, e, iki kişiyle yattığı ölçüde bu üç kişide falan yap-, yaşıyorsunuz aynı şekilde. Hatta bir kişi teknenin sağdan sola geçmesi tekneyi ciddi bir şekilde etkilemiyor. İki kişi de çok etkilemiyor. Hani üç kişiyseniz belki üç kişi bir tarafa gidiyorsa, yükleniyorsa hani belki o zaman biraz bir yatma olabilir ama o da hani çok, e, tehlike oluşturacak şekilde değil. O denizde, e, daha dengeli, daha ağır, daha oturak, daha oturaklı. Bu biraz daha kabuk olarak biraz daha ağır bir tekne. Ben tekneyi ikinci el aldım. Hatay'dan aldım. Ee, alan kişi otuz beygir beyaz renk Tohatsuyla tercih etmiş. Ben normalde zaten seyir süratim genelde altı yedi knot civarı. Yani benim için yeterli. Yani iki üç kişi de olsa, dört kişi de olsa o hızı zaten üç bin üç bin beş yüz devirlerde görüyoruz. Tek kişi tatmin edici ama iki, e, tam hız gidecekseniz yani on sekiz knot falan, on sekiz knot hıza çıkabiliyor tek kişi. Plane kalkıyor yani ama iki üç kişiyseniz, e, yani sürat beklemeyin.
Ben genelde düşük hızlarda seyrettiğim için benim için yeterli. Yakıt tüketimi de gayet iyi. Aldığımda tekne sudaydı, marinadaydı. Alan kişi Mart ayında almış, yani beş ay önce falan almış. Ben Ağustos'ta aldım. Ee, yani altına zehirli boya sürmediği için ve Hatay'da da limanda özellikle deniz kirli olduğu için beş ayda alt, teknenin altı berbat durumdaydı gerçekten. Hani sudan çıkardığında ayrı bir deniz yaşamı vardı e, teknenin altında. Keşke hani o zaman sudan çıkar çıkmaz e, basınçlı yıkama pompasıyla hani yıkansa belki çoğunu şeyi temizlerdi. Hani buraya nakledildi işte, ondan sonra hani biz yıkamaya çalıştık ama altındaki şeyler taş gibi olmuştu. Plastik spatula ile iki kişi zor kazıdık. Yani kazıdık ama hala tamamen temizleyemedi yani. Daha doğrusu hala bir pürüz var altında. Belki bu da hıza etkisi olur. Yani görüntüde pek bir şey yok ama fiberde biraz e, jel kotun üstünde biraz pürüz var. Bazı yerlerdekiler hala yine çıkmadı. E, yani bu ben de genelde hep tekneyi karada tutacağım için problemli değil. Sezon sonu komple bir baktıracağım altına da. O yüzden hani biz temizledik, direkt suya attık. Yani çok detaylı şeye girmedik. E, temizliğe falan girmedik. E, ama bayağı bir kipamos temizledik yani. Hani bir yıl falan dursaydı herhalde Hatay'da, o limanda muhtemelen artık midye falan da bağlardı altı. Yani bizim buradaki denizlerde hani bir yıl bile kalsa tekne o şekilde kirlenmez altı. Yani orada deniz kötü olduğu için orada zehirli boya kullanılması e, teknenin ömrü için, teknenin altının temizliği için önemli. Ben hep kara yani e, hafta yılda üç dört kere suya ineceği için altı genelde hep temiz kalacak karada. En son temizlik, detaylı temizlik videosu da çekeceğim bununla ilgili. E, tekneyi de kullandığım temizlik malzemeleri. E, mesela kromların falan temizlenmesi lazım. Tiklerin bir bakımı lazım. E, onları suya atmadan önce yapamadım. Vaktim yoktu. Sudan çıktıktan sonra karada yapacağım temizliği. Onunla ilgili ayrıca bir video çekerim. E, şimdi tekneyin suyun içinden bir de e, havadan videosunu çekeceğim. Hani havadan ve e, suyun içinden nasıl görünüyor. Bir de onları göstereceğim size. Merak ettiğiniz bir şey olursa yine e, yorumlarda yazabilirsiniz. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Teknenin şu an üretimi durdu. E, sahibi vefat ettiği için Allah rahmet eylesin diyelim. E, Bir iki aydır üretim yok. Temmuz'dan beri üretim yok. Yani ben aslında sıfır üretim, sıfır yaptırmak planlıyordum ama şu an üretim olmadığı için yaptıramıyorum. Umarım hani tekrar bir şekilde e, üretim devam eder. Şu an hani firmanın başka birine devredilmesi söz konusuymuş. Ondan dolayı üretim yapmıyorlar. Umarım üretime devam eder. E, çünkü bence güzel kullanışlı bir tekne. Umarım başkaları, başkaları da bunlardan bundan faydalanır. E, bunun keyfini sürer diyor, e, umut ediyorum. Bakalım zaman içinde göreceğiz, bekleyin.